Ümmeti ilgilendiren böyle ciddi meselelerde soru sorması için veya bunları konu yapması için diyor, önce dört hazırlığının olması lazım. Bu inşaatın dört tane somali var veya kolonu var. Bunlar tamamlandıktan sonra gelecek diyecek ki, hocam veyahut da efendim bu mesele nedir İslamiyet'te? Ne onlar? Madde 1. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun bilinmesi mümkün olan noktaya kadar kişi Allah Celle Celaluhu'yu tanıyacak. Efaliyle, esmasıyla, sıfatıyla, öz zat-ı pâk-ı sübhan tecelliyatıyla Allah Celle Celaluhu nedir? İnsan tanıdığına selam veriyor değil mi? Veya Müslümana selam verir. Rastgele herkese selam verilmiyor. Önce Mevla ile peki muhatap olacaksın. Muhatap olmak için önce bir kariyer lazım. Tanıyacaksın ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu dudağın oynadığı zaman duanı anında kabul etsin. İmam Cafer-i Sadık'a diyorlar, silsiledendir, saadattandır. مَا لَنَا نَدْعُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَنَا. Efendi Hazretleri ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Dua ediyoruz, Allah Celle Celaluhu kabul etmiyor. Buyuruyor ki اِنَّكُمْ تَدْعُونَ مَنْ لَا تَعْرِفُونَهُ. Siz tanımadığınız bir Allah'a dua ediyorsunuz diyor. Mevla da sizi takmıyor işte. O kadar. Bir insan buzlu cam arkasından görülmez. Aa ben işte birisini gördüm. Kimi gördün? Ne bileyim ben ya işte buzlu camdan bile geçti gölgesini gördüm. Adamın gölgesini gördüm ama anlat bir şey yok. İmam Rabbani buyuruyor ki önce Allah Celle Celaluhu tanınacak. Sonra ikinci kademede her insan özelini ilgilendiren ilmi halini bilecek. Bir Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmi hali değil. Yani kitabın cildinin şirazesinin sökülmesi, dağılması lazım okunmaktan dolayı. Ama kaç kişinin evinde peki ilmi hal var? Vardır inşallah ama olmayan o kadar çok evler var ki. Eskiden her evde, ecdat zamanında her evde mutlaka Kadı İyaz'ın bir Şifa-i Şerifi vardı. Şifa-i Şerif ne o kitap? O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şemailini anlatıyor. Şimdi bazı evlerde 3 tane televizyon var. Tuvalette bile televizyon var, mini ekran. O evlerde 3 tane 4 tane Şifa-i Şerif vardı. Bazı evlerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e dair bir kitap yok arkadaş ya. Yani Muhammed Mustafa haşa o evden kovulmuştur. Ne bekliyoruz peki? İnsan savaşa çıkmadan önce bakım yapacak. Yolculuğa çıkmadan önce arabaya bakım yapacak. Ne var ne yok. İnsan teçhizatla savaşır. Yavuz Sultan Selim Han Mısır'a giderken 3 deve yükü kitap götürdü beraberinde. Adam çölde gidiyor, elinde tefsir var. Elinde peki Buhari var. Elinde peki işte Siyir-i Veysi var. Uyuduğu da 2 saattir ki gözler hep kıpkırmızıydı. Uyku yok ki. Niye? Geceleyin iş var. İbadeti var, tarikatı var, halvetiydi kendisi. Zikri var, fikri var, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le uğraşıyor vesaire. Bir devlet böyle kuruluyor. O devletin harcında bunlar vardı. Şimdi ben hala biz tarikat lazım mı değil mi bunun tartışmasını yapıyoruz biz. Olur.
Allah göstermesin ama Amerika'nın elini öpeceğiz bu gidişle. Niye? Bu gevşeklikle, bu lagalugayla. Bazılarının bildiği bir şey var. Nedir o? Hocayla uğraşacak o. Onun kendi günahı yok. Hocayla uğraşacak o. Namazlar ne alemde peki? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اَمَا تَخَافُ لَوْ مِتَّ عَلَى zalike. Sen Allah'tan korkmuyor musun diyor. Eğer böyle ölsen lemitte ala gayri dini Muhammed. Muhammed Mustafa'nın dini üzere ölmüyorsun sen. Sen o kadar savaş ki. Cenab-ı Hak tanınacak bir. Herkes ilmi halini bilecek. İtikadı, ibadeti, esnafsan ticarette alakalı hükümleri bileceksin. Orası da bir destan. Ticaret ne kadar ince hesaplar üzerine kurulu bir bilsek var ya cemaat, kimse ticaret yapmaz. Peki sonra üçüncü kademede bu ilmihal bilgileri tatbik edilecek. Dördüncü kademede bir Allah dostu bulacaksın. Şu nefsi emmarenin ağzını burnunu kıracaksın. Bu yılanın kafasını ezeceksin. Bu dört efendim hazırlık yapılmadan bir kişinin kalkıp da ümmete efendim mal olan ciddi konularda soru sorması caiz değil diyor Rabbani. En ciddi meseleler şimdi ayağa düştü. Herkes efendim ondan sonra hoca kesiliyor vesaire falan filan. Hafızı görür ondan sonra hürmet yok falan şudur budur. Veya hocaya göre hoca bilmem ne falan filan. Sanki milletin sırtına giden bir tabut misali vesaire. Bunların da bir gün hesabı sorulacak. Allah'ın büyüttüğünü, Allah'ın tazim ettiğini bizim efendim küçültme hakkımız yoktur. 1850'lerde, 1870'lerde Filibeli Halil Fevzi Efendi vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Fatih Camisi'nde İlmi Hikmet'ten Kazımir okuturdu. Kazımir dediğimiz kitap şu küçük parmak kadar kalınlığında yok yani bu kadar. Kitabı 11 senede bitirdi. 11 senede. Onlar iman ve İslam'la alakalı meseleleri konuştukları zaman yıllar yetmiyor. 11 yılda şu küçük parmaktan daha ince olan o İlmi Hikmet'ten Kazımir'i okutuyor. Ve Fatih Camisi'ne çıkarken talebe-i ulum onu sırtına alıyor. Ta Bozdoğan kemeri var ya aşağıda onun kafana giderken. Ha oraya kadar hoca sırtta gidiyor. İlim böyle tazim görüyordu. İlim böyle tebcil olunuyordu. Böyle ihtiramla peki yani ihya ediliyordu. Ki İmam Rabbani'nin buyurduğu Cenab-ı Hakk'ın en büyük sıfatlarından bir tanesi ilim sıfatı. En çok sevdiğim sıfatlarından bir tanesi. O ki sen ilme hürmet gösteriyorsun, Mevla'ya hürmet gösteriyorsun. Tamam, bana hürmet gösterene ben de affedersiniz Mevla sanki öyle söylüyor, hürmet ederim der gibi devleti Mevla böyle ayakta tutuyordu. Devletin temelleri bu düşünce, bu iman, bu ikan üzerine kurulmuştu.